Bazen bir futbol maçı doksan dakikadan ve skordan çok ama çok daha fazlasıdır, değil mi? Öyle bir zaferdir ki hem tarihi yeniden yazar hem de kulübün kasasını ağzına kadar doldurur. Gelin şimdi Galatasaray'ın Ajax karşısındaki o unutulmaz gecesine, bu zaferin tüm katmanlarına hep birlikte bir bakalım. Evet, konuya direkt dalalım. Gecenin sonunda tabelada yazan ne skor buydu. Hem de nerede? Amsterdam'da, Johan Cruyff Arena'da. Galatasaray Ajax'ı tam üç golle, yani kelimenin tam anlamıyla ezici bir üstünlükle devir geçti. Peki bu skorun anlık maddi karşılığı neydi? İşte o da bu. Sadece bu galibiyet sayesinde Galatasaray'ın kasasına giren para tam iki nokta bir milyon avro. Ama durun, bu hikayenin sadece başlangıcı. Bu ezici zaferin arkasında parlayan bir isim vardı. Gecenin yıldızı, Victor Osimhen. Nijeryalı golcünün o akşamki performansı var ya, sadece maçı kazandırmakla kalmadı, adını kulüp tarihine resmen kazıdı. Ertesi günün manşetleri durumu tek kelimeyle özetliyordu aslında. Osimhen o gece gerçekten de acımadı. Rakip savunmaya nefes aldırmadı, gol vuruşlarında kusursuzdu. İşte bu ifade onun sahadaki o ezici etkisini tam olarak anlatıyor. Yani bu performans öyle sıradan bir performans değil, tam anlamıyla tarihe geçti. Bakın, o gece sadece hat-trick yapmadı. Yıllar sonra, ta Burak Yılmaz'dan sonra Avrupa'da bunu başaran ilk Galatasaraylı futbolcu oldu. Düşünsenize, kırdığı rekorlar, yakaladığı gol serisi, adını altın harflerle yazdırması boşuna değil. Ama tabii ki bu galibiyet sadece Osimhen'in bireysel şovu değildi. Takım olarak yıllardır kırılamayan bir lanetin, bir sürü kötü rekorun da sonu demekti bu. Galatasaray o gece sadece Ajax'ı değil, kendi makus talihini de yenmiş oldu. Şu zaman çizelgesi zaferin ne kadar büyük olduğunu çok güzel anlatıyor. Dile kolay, tam yirmi dört yıl. Galatasaray bir Hollanda takımına karşı en son iki bin birde kazanabilmişti. İşte bu galibiyet neredeyse çeyrek asırlık bir bekleyişe son verdi. Ve bu galibiyetle sadece bir değil birkaç kilit birden kırıldı. Takım Ajax deplasmanında kazanan ilk Türk takımı olarak tarihe geçti. Yıllardır süren o dış saha galibiyet hasretine son verdi ve Hollanda takımlarına karşı olan şanssızlığını da yendi. Yani bu zafer istatistiklerin çok ötesinde, psikolojik bir eşiğin aşılması demekti. Şimdi gelelim işin en tatlı kısımlarından birine, paraya. Çünkü sahadaki bu tarihi başarının bir de çok ciddi bir finansal boyutu var. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi sadece prestij değil, aynı zamanda devasa bir gelir kapısı. Peki Galatasaray bu sezon şu ana kadar ne kadar kazandı dersiniz? U E F A'nın ödül sistemi aslında çok basit. Şampiyonlar Ligi'nde aldığın her galibiyet için kulübün kasasına doğrudan iki nokta bir milyon avro giriyor. Galatasaray'da Ajax maçıyla birlikte bu sezon tam üçüncü kez bu sevinci yaşamış oldu.
İşte toplam rakam da bu. Sarı Kırmızılı ekip grupta aldığı üç galibiyetle şu ana kadar tam altı nokta üç milyon avroluk bir geliri garantiledi. Bu ne demek? Sahadaki başarının doğrudan finansal güce ve geleceği daha rahat planlamaya dönüşmesi demek.
Sonuç olarak bu sadece üç sıfırlık bir galibiyet değildi. Kırılan rekorlar, aşılan psikolojik eşikler, kazanılan milyonlar ve takıma gelen o müthiş özgüven. Bunların hepsi Galatasaray için yepyeni bir dönemin habercisi olabilir. Peki bu tarihi ivme ve kasadaki milyonlarla Galatasaray'ın Avrupa yolculuğunda sıradaki adımı ne olacak? İşte bu soru şimdi tüm taraftarların aklında.